Cümleten selamun aleyküm dostlar. Ben namı değer Çavo. Pragmatik'te bir oyun keşfettim. Pragmatik'te. Strawberry Cocktail diye böyle yarrak yürek bir oyun değil. Bu oyun güzel ödüyor dostlar. Bu oyun güzel ödüyor. Böyle bir 5-10 dakikalık bir YouTube videosu çekiyorum şu anda. Bu oyunu kesin deneyin dostlar. Prada Bet'teyiz. Prada Bet'teyiz. 135 bet. Her zaman benim uğurlu betimdir babacım. Her zaman. Bak bundan alıyoruz. Bundan alıyoruz baba. Bir 500-600k gelecek. Bir 500-600k gelecek. İzliyoruz. Yorum yok. Tepki yok. Hiçbir sikim yok. Dubai'da yok. Sadece izleyin baba. Oyunun potansiyeline bakın. Kardeşim bana yazıyorsunuz. Ya Çavo bir oyun söyle de girelim. Açık oyun var mı? Şöyle var mı? Böyle var mı? Babacım al sana açık oyun. Al sana açık oyun. Çok ses çıkartma. Rahat ol. 27k verdik. Şimdi alacağımız ödemeye iyi bakın. Hiçbir şekilde tepki yok. Ya şu niye gelmedi? Hadi amına kodumun şeyi niye gelmedin? Mor niye gelmedi? Falan filan yok baba. Keşkelerle yaşamıyoruz. Yeter kanka artık. Harbiden yeter. Bir şeyler yap artık, amına koyarım seni şimdi ha. Yeşil. Adamsın lan. Ya. Kardeşim hiçbir şekilde tepki yok. İzlemeye devam. Baba oyunu anlamayanlar için anlatıyorum. Buraya geliyor mesela, şu bardak geldi. Bardağa ananı sikim, X'te gitti. Bacını götünden sikim ya. X'te gidince de oyundan çıkıyoruz. Tam anlatıyordum ya. Tüh.
Baba bir daha. Baba bir daha. Bir daha. Hatta ne yapalım biliyor musun? Merdiven kardeşim. Bir tık arttırıyoruz. 30.000 TL götten alış hikayemize hepiniz hoş geldiniz. Baba oyunu ben hemen anlatacağım size şimdi. Anlatacağım. Bir girsin içeri. Babacım oyun şöyle. Monopoly gibi düşünün. Tamam mı? Yeşil geldi. Burada da yeşil varsa şuradaki yeşille 300 TL ile şuraya çarpıyor. Eğer ki eksi de gelirse, aha gördünüz bak bir çarpan vardı. 7500 TL'ymiş kanka o bardağın değeri ama bir çarpan vardı baba. Eksi de gelmemesi lazım. Eksi de gelmemesi lazım. Böyle böyle gidiyor baba. Oyun keyifli bir oyun. Harbi kumarbaz bir oyun. Bakalım. Bak yeşilimiz vardı mesela. Çarpı 2 ile yaptı gördünüz. Şuradaki çarpanla şuradaki rengin aynı olması gerekiyor. Ve buradaki rengin de oturması gerekiyor. Yeşilimiz var. Çarpı 2. Burada yeşillerin fiyatı yazıyor beyler, hanımlar. En büyük. Aa bak 3 tane yeşil gelmiş mesela. Baba oyun ya, oyun güzel amına koyayım. 3 tane daha yeşil, bir daha yeşil gelseydi 6000 lira daha koyacaktık. Çarpı 4 ne 6000'i? 16.000 lira alıyorduk. Aha! Lan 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 lan, oyuna bak, oyuna bak. Bacını sikim, böyle bir oyun yok. Böyle bir oyun yok. Ya kardeşim lan ekstra girdi ya. Monopoly gibi oyun çok keyifli. Baba oyun çok keyifli. Bu oyunu kesinlikle deneyin dostlar. Prada Bet'te bu oyunu kesinlikle deneyin. Kar cebe yakışır ama böyle bir kar harbi cebe yakışır. Videonun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun baba. YouTube'da canlı yayınlarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.